Burayı kapalı tutun, rüzgarı kessinler.
Sayın konuklar, bugün çok değerli başkanımızın himayelerinde gördüğünüz gibi bir şölen yaşıyoruz. Bu konuda başkanımıza müteşekkiriz. Ayrıca bu organizasyonun tenis ayağını bu kuruluş içinde gerçekleştirmelerinden dolayı kendilerine bir kere daha müteşekkiriz. Sayın Başkanım, biz bir Ankaralı olarak bu organizasyon dolayı gurur duyuyoruz. Ancak siz de bu yerel yönetimin başkanı olarak bu cumhuriyetimize mal olmuş kurumdan gurur duyabilirsiniz. Burası Türkiye'nin ilk ve en büyük tenis kulübüdür. Şu anda bugüne kadar pek çok sporcu, antrenör yetiştirmiş ve tenis sporuna yön vermiş çok önemli bir kuruluştur. Kuruluşumuz
Geldiğiniz için Sayın Başkanıma da bu büyük organizasyondan dolayı ayrıyeten müteşekkirliğimi bildiriyorum. Teşekkür ederim.
Gençlik Spor Genel Müdürlüğü Sayın Genel Müdür Muavini, değerli Başkanı, Dernek Başkanı, sevgili çocuklar, hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Dün akşam açılışını yaptığımız Dünya Çocuk Oyunları'yla gerçekten Ankara'mızda çok güzel bir başlangıç yaptık. 23 Nisan Bayramı dünyadaki tek çocuk bayramı. Bu bayram münasebetiyle Mustafa Kemal Atatürk'e sadece Ankaralılar değil Türk çocukları olarak şükranlarımızı sunuyoruz.
Biz bu çocuk bayramını çok daha şenlikli hale getirmek, çocuklarımızla ve vatandaşlarımızla bütünleştirmek istiyoruz. Dünya Çocuk Oyunlarını her sene yapmak istiyoruz. Ankara Büyükşehir Belediyesi ve Gençlik Spor Genel Müdürlüğü el ele inşallah bundan sonra her yıl Dünya Çocuk Oyunlarını Ankara'da yapacağız ve Dünya Çocuk Olimpiyatları adını da eninde sonunda Olimpiyat Komitesi'nden inşallah alacağız. Gelecek sene TRT Folklor gösterilerini Ankara'da yapacak inşallah. Yavrularımızın pek çoğu hatırlar, 23 Nisan bayramlarında geçtiğimiz yıllarda kortejler yapardık. O korteji de buna ilave edeceğiz. Dolayısıyla 23 Nisan 1 Mayıs arası 23 Nisan kutlamaları olarak tam bir çocuk şenliği haline dönüşecek. İnanıyorum ki önümüzdeki yıllarda dünya çocukları sırf 23 Nisan'da Türkiye'yi ve buradaki eğlenceleri görmeye gelecek. İşte bugün gene bunun bir parçası. Şu anda içerisinde bulunduğumuz alan 19 Mayıs stadı, 19 Mayıs kompleksini de inşallah Allah nasip ederse bu sene yıkacağız. Yerine çok daha modern, inşallah Türkiye'ye örnek bir site haline getireceğiz. Kapalı salonlarıyla, stadıyla, tenis kortlarıyla mükemmel bir hale getireceğiz inşallah. Artık böyle gelişi güzel şişme yerlerde olmayacaksınız. İnşallah en güzel salonlarda Türkiye şampiyonlarını, arkasından da dünya şampiyonlarını çıkartacağız. Ankara Büyükşehir Belediyesi ve Gençlik Spor Genel Müdürlüğü olarak Ankara'mızın değişik okullarına, sevgili yavrularımıza tenis raketleri, toplar ve tenis takımları hediye ediyoruz. Bu teşviklerimiz devam edecek ama sizlerden de bir sözümüz var. İnşallah fazla gayret sarf edip dünyada Türkiye'nin sesini duyuracaksınız. Siz gençler 5 sene sonra inşallah bu neticeyi alacaksınız. Söz mü gençler? İşte mesele bu. Evet.
Sayın Metin Bostancıoğlu, eski bakanımızı lütfen buraya davet ediyoruz efendim. Lütfen buyurun.
Sayın Başkan Vekilimiz Cengiz Durmuş, lütfen siz var. Lütfen.
Var değil mi daha? Kaç tane? Çocuklar. Al bakalım. Şuradan tut şöyle. Ha. Al bakalım. Gel gel buraya. Hepinize verecekler. Hepinize verecekler.
Teşekkür ederim. Bu tarafa geç, bu tarafa. Başkanın yanına gitsin, başkanın.
Al bakalım. Size hepinize dağıtacaklar.
Hepimize verecekler. Gelin böyle.
Hangi kanal diye sormayın.
Dur, dur. Sıraya geçin de. Bir resim alsak şimdi çocuklarla beraber. Gelin böyle çocuklar, gelin böyle. Pardon, bir tane daha çekebilir misin? Çocuklar gelin böyle. Gelin böyle, gelin.
Gel, gel, gelin böyle. Ya kardeş. Başkanım. Sayın Başkanım, Mamak'tır burası.
Tamam, gelirim.
Sayın Başkanım.
Çocuklar el sallayın. Evet, el sallayın.
Herkese selam söylüyorum buradan. Buradan bütün aileme selam
Ya bir dakika.
Buradan herkese selam söylüyorum. Buradan
Takip edin. Hadi çocuklar çekin bakalım.
Takip edin hocam.
Evet, bitti mi? Açalım. Evet. Öyle mi? Buyurun.
Bir ricamız olsa başkanlar bir arada bir fotoğraf alsa.
Her okulumuza 20 adet tenis raketi, 20 adet mini tenis tenisi ve 40 adet tenis topu hediye edilmiştir. Sayın Profesör Doktor Rıfat Gürsoy, Sayın Belediye Başkanımız Melih Gökçek'e
Hocam.
Katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Burayı inşallah daha dediğim gibi çok daha güzel bir oyunlar
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Yok, hiç bizim için önemli değil. Onlara güle güle derim. Tamam. Bekliyorum. Kıbrıs'a selam söyle.
Hayır.